Daha önce hiç çamurdan bir şey yapmadıysanız size göstereceğim bu yöntemle evde kendiniz de üretim yapabilirsiniz. Mutlaka elinizde bu tarz bir sprey olabilir. Normal klasik kırmızı çamurdur bu. Bizim ülkemizde en çok, en sık rastlanan çamurlardan biridir. Zaten Kapadokya'ya gittiyseniz en aşina olduğunuz çamurlardan biridir. En çok üretimi Kapadokya'da kırmızı çamurdan yaparlar. Heykelde de genelde biz çamuru etüt için kullanırız. Hatta bu yapacağım figürün bir sonraki videoda da alçıdan nasıl kalıbını aldığımı göstereceğim. Böyle basit bir ahşap MDF kullanıyorum. Yere yapışmaması için, ama bunun haricinde bez de kullanabilirsiniz. Ben belli bir yükseklikte istediğim için istediğim çamuru parça parça ekleyerek önce bir düzlem yapacağım. Bu şu an yapacağımız işlem aslında tam heykel sayılmıyor. Rölyef olarak nitelendirilebilir. Bundan sonraki yapacağım bir diğer rölyefimsi heykelde de vapuru biraz daha öne doğru çıkartacağım. Bu şimdi düz bir vapur yapımı olacak benim için. İnternetten yapmak istediğiniz ürünün fotoğrafını bu şekilde bulabilirsiniz. Çamurla oynamak gerçekten çok keyifli. Evde mutlaka bulundurmalısınız. Yani çocuğunuz varsa veya evde bir aktivite yapmak istiyorsanız ailecek herkesin katılımcı olabileceği güzel bir etkinlik olabilir. Artı yalnız yaşıyorsunuzdur. Bir hobi edinmek istiyorsunuzdur. Yine evde kahvenizle, tütsünüzle güzel bir video eşliğinde harika ürünler yapabilirsiniz. Ben bu vapuru birazcık küçülterek, kendi stilize ederek kendimce bir yorum katacağım. Çünkü istediğim format bu büyüklükte. Bu şekilde gördüğünüz üzere parça parça ekleyip parmağımla itekliyorum. Daha sonra eğer evde varsa merdaneniz, eşit bir yüzey oluşturmak için merdanemi kullanıyorum. Evdeki merdaneyi ziyan etmek istemiyorsanız eğer herhangi bir şişe, şarap şişesi, soda şişesi gibi büyük şişeleri de kullanabilirsiniz merdane olarak.
Evet, bu şekilde dümdüz bir formu oldu. Eğer yapacağınız ürünü daha sonra fırınlamayı düşünüyorsanız bu çamurları eğer iç kısımları dolu olmazsa, mesela şu an bir katman aslında hafiften dolu gibi. Bu şekilde tıraşlama yöntemi yapıyorum. Çizgi çizgi. İçinde hava kaldıysa o havayı yok etmek için. Normalde heykelde bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ama eğer bir tanıdığınızın fırını vardır ve ürünü fırınlayabilme imkanınız olacaktır. Veya bir üniversitedesinizdir, üniversitenin seramik bölümü vardır. Seramik fırınını kullanabilme hakkınız vardır. Böyle durumlarda bu güzel eseri ölümsüzleştirebilirsiniz de aynı zamanda. Bu şekilde ters yüz ederek de diğer tarafı da aynı şekilde tırtıklayarak içinde hava kalmasını engelliyorum. Eğer bu ürünü tek başına fırınlamayı düşünüyorsanız bu işlemi yapın. Yoksa heykelse hiçbir önemi yok. Bu şekilde spatula kullanabilirsiniz. Spatula ile düzlüyorum. Bütün o tırtıklı yüzeyler gidiyor. Böylelikle içinde hava kalmadığından eminim. Tekrar ters yüz ediyorum. Bu şekilde tekrar burayı düzlüyorum. Ve dümdüz bir yüzey elde ettim. Şimdi bu yüzeyimi istediğim formatta kesmem gerekiyor. Aslında gene spatula kullanarak da kesebilirim. Bu tarz farklı aletlerim var. Mesela şu tarz delikli, bu tarz olan aletlerimize ebeşuar diyoruz. Modelaj kalemi olarak da ahşapları kullanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere çok fazla alet yok. Evdeki herhangi bir çatal, kaşıktan da faydalanabilirsiniz. Şimdi bunu düzleştirdim ve düz bir şekilde önce geminin alt kısmını kesmek istiyorum. Bu şekilde fazla çamuru kenara atıyorum. Geminin arka kısmını şu şekilde düz kesiyorum. Geminin ön kısmını şu şekilde açılı kesiyorum. Ve önceden şöyle bir çizgi çizgi katmanları görmek istiyorum. Çünkü ona göre bu üst kısmı kesmem gerekiyor. Üst kısım biraz daha karmaşık tabii diğer yerlere göre. Ben birazcık küçülterek ilerlediğimi söylemiştim.
Sanırım geminin direğini de yapmam lazım. Burayı da biraz daha ek yapmam gerektiğini fark ediyorum. Biraz daha geminin en önemli sarı şehir hatları vapuru logosunun olduğu bölümü daha yukarı doğru belirginleştiriyorum. Hatta eğer bu ürünü koruyabileceksem buraya kalınca geminin direğini de yerleştiriyorum. Tabii gerçek ebatlara göre daha uzun olmalı. Ama ben bu ahşabı geçmeyecek ve belli bir kalınlıkta kırılmayacağından emin olarak bu çamuru yerleştiriyorum. Bazen stilize etmek sizin işinizi daha kolaylaştırır. Şimdi bu ayarladığım yerlerden gene spatula yardımıyla kesim yapıyorum. Böylelikle vapurun dış hatları ortaya çıkmaya başladı. Hatta vapurun bacasında bir açı var. O açıyı da yerleştirdim. Direğinin kalınlığını koruyarak aşağı doğru genişleyen bir formatta burada bir açı veriyorum. Ve bu şekilde burayı da kesiyorum. Evet, şöyle yakınlaştırayım. Böyle daha yakın çekim daha rahat olacaksa sizler için daha da yakın çekimleri ayarlayabilirim sizler için. Bakın. Gemimizi bayağı stilize ettim. Daha küçülttüm. Bu MDF'ye sığabilecek şekilde yerleştirdim. Çok daha kalın olmuş bir direğim var. Şimdi bunu da inceltme ve detayları üzerine işlemeye başlayacağım. Buradaki çıkarttığım diğer çamurları tekrar kullanabilmek için çamur her zaman geri dönüşümlü bir malzemedir. Islatarak bu şekilde tekrar birleştirerek bir köşede bekletebiliyorum. Bunu daha sonra tekrar kullanabilirim. Bütün çamurlarda aynı işlem yapılabilir. Şimdi vapurumuzun direğini biraz daha ince ve zarif hale getirmek için uğraşacağım. Evet, biraz daha inceldi.
Şimdi vapurumun üzerinde gördüğüm pencereler, pencere detayları vesaire, onlara tek tek çizerek girmeye başlayacağım. Bunda önce şöyle ucu sivri bir alet kullanmanız yeterli olacaktır. Önce pencere detaylarına giriyorum. Biraz daha şöyle içini oyarak, sonra şurada bir gene terasın olduğu alanı çiziyorum. Buradan sonra burada çizimleri istediğiniz gibi bozabilirsiniz. Hatalı yapılan bütün işlemler çok rahatlıkla bozulabiliyor. Şimdi pencereler gene. Burada simetri ve tek tek açıları düzgün bir şekilde girerek vapuru resmedebilirsiniz. Ben biraz daha erken buradaki vapurun balkonunu başlatıyorum. Hatta vapurun alt kısmını çok uzattığımı düşünüyorum. Denizin altında kaldığı için alt kısım gözükmüyor. O yüzden büyük bir ihtimal şimdi şuradaki fazlalığı kesip atacağım. Vapurun giriş çıkışlarının olduğu bölümleri çiziyorum. Ve sonra tekrar o harika deniz manzaralarını gördüğümüz pencerelerine devam ediyorum. Şimdi vapurun alt kısmı oldukça geniş. Bundan dolayı burayı kesmeyi planladım. Bu şekilde düz bir şekilde tekrar kestim. Artık vapurum stilize olmaya başladı. Tekrar burada gördüğüm pencereleri, bir de şuradaki alanları artık oyacağım. Burada biraz negatifliğe ihtiyacımız var. Gölge ve ışık oyunlarını ne kadar iyi belirtebilirsek aslında ürün de kendini belli etmeye başlıyor. Bakın bu şekilde. Çamuru nereden alacağınızı soracak olursanız, yani en iyi şu an fiyatı internet üzerinden alabiliyorsunuz. Onun haricinde birçok yere sorarak, fiyat alarak ilerleyebilirsiniz. Çünkü hobi olarak yapacağınız için, profesyonel olmayacağı için önce deneme amaçlı en uygun fiyatlı çamuru tercih etmenizi öneririm. Ama daha sonra profesyonel olarak seramikle uğraşmayı planlıyorsanız, seramikte önerebileceğim çok çeşitli çamurlar var.
Tek tek o çamurları da anlatacağım ve deneyerek göstereceğim videolarım olacak. Bu şu an klasik, en ucuz, her yerde bulabileceğiniz kırmızı çamur. Kil ve çamur diyebilirsiniz. İlla seramik çamur diye aratmanız gerekmiyor. Hepsi aynı. Sadece yöntem değişince bu seramik olabiliyor. Biz şu an düz kaba çamuru şekillendirdiğimiz için buna heykel diyebilirsiniz. Ki biz şu an aslında rölyef yapıyoruz. Çok minik bir vapur rölyefi. Bakın şurada da bir kot farkı var. Burası biraz daha aşağıda. Daha karanlık delikleri böyle daha aşağıda resmedebilirsiniz. Delik açılır diye korkmayın. Ben bunu delikli de yapabilirdim. Hatta arkasına mum koyabileceğiniz, tek tek pencereleri delikli açabileceğiniz çok güzel bir tea light olabilir. Şu şekilde dik tutarıp arka kısmında da mumluklar yerleştirebilirsiniz. Çok keyifle kullanabilirsiniz böyle bir formu. Şimdi tekrar burada pencerelerim var. Gerçekten çok keyifli. Burada da çok hafif bir kot farkı var. Bu ucu telli olan iç boşaltma aletleri gerçekten çok kullanışlı. Bunları ekstra tavsiye ederim. Buna benzer olan ürünlerin de linklerini vereceğim. Umarım siz de faydalanabilirsiniz. Bana bu aletleri aslında İranlı bir arkadaşım hediye etmişti. Onun da YouTube kanalı var. Onun da linkini bırakabilirim. İranlıların seramik eserleri de oldukça başarılıdır. Sanata çok fazla değer veren bir toplum yapısı var aslında orada da. Yine pencerelerini açıyorum. Şimdi bu kısımda hafiften balkonu görüyoruz. O yüzden bu şekilde yine kot farkı yakalayarak tam pencerenin bittikten sonraki kısmını aşağı doğru yine bir düşüklük yakalıyorum. Daha içeride kalıyor burası.
Hatta şöyle bir boşluk bile yaratabiliriz. Aynı şekilde şu üst kısımdaki balkon da var. Bu şekilde orada bir balkonun olduğunu belli ediyorum. Evet, bu ada vapurum olsun. <laughs> Buradaki boşluğu iyicene açıyorum. Kalıp alırken işimi kolaylaştırsın diye. Bir de buradaki hafif gene balkon olan boşluğumu elde ediyorum. Gerçekten çok keyifli. Bundan sonra Kız Kulesi'ni de yapmayı göstereceğim. <laughs> Gene burada iki tane güzel penceremiz var. Şuradan küçük bir balkon var. Çok ufak. Sanırım Kaptan Köşkü'nün yanı sayılıyor. Buradaki gemimizin en önemli kısmını şu şekilde birazcık yuvarlıyorum. Ve direğini biraz daha küçültmeyi hedefliyorum. Ve şu an bu şekilde ürünüm hazır. Bu ürünün üzerine biraz daha pürüzsüz hale getirebilmek için şöyle ufak bir hilem var. Komple eseri ıslatıyoruz. Bu şekilde. Büyük yüzeyleri parmaklarımızın yardımıyla parlatıyoruz. Bütün pürüzler gidiyor. Bütün pürüzler eriyor. Küçük yerlere de parmağımızın giremediği için minik fırçalar kullanmanızı öneriyorum. Bu şekilde bütün yüzeyi parlatıyorum. Böylelikle bütün hatalar, bütün ezik yerler, her yer parlamış oluyor. Mesela fırça yardımıyla da iç kısımlarına dalacağım.
Şöyle ince minik bir fırça kullanabilirsiniz. Şöyle basit bir fırçayı. Gene ıslatıyorum fırçamı veya bir suya daldırabilirsiniz. Pencerelerinin iç kısımlarını da giremediğim ince detay yerlere gene fırçayla buraları düzeltiyorum. İçinde su kaldı diye sakın korkmayın. Biraz sonra oradaki pencerelerde kalmış tüm su detayları yok olacaktır. Bütün alanı parlattık. Ve aslında ürünümüz hazır. Bu şekilde çamurumuzu kurumaya bırakabilirsiniz. Kurumadan sonra nasıl boyadığımı da gösteren videonun devamı gelecek. Ama aslında bunun yaklaşık olarak birkaç gün kuruması gerekiyor. Tamamen kuruduktan sonra da boyamayı göstereceğim ama kurumadan önce de alçı kalıp alınımını göstereceğim size. Böyle çok tatlı bir vapur oldu bence. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video istiyorsanız belki abone olur, belki takip eder, belki beğenirsiniz, yorum bırakabilirsiniz. Yapmak istediğiniz heykeller varsa onları yazabilirsiniz ve beraber o heykelleri yapabiliriz. <laughs> Görüşmek üzere.